Soframızın güzelliğine bak. Herkese mutlu yıllar. Her Kaldır. My arkadaş here. <laughs> Evet, tekrardan <laughs> hoş geldiniz. Yeni bir kamera değişimi oldu.
Teknik bir
Ee, çok heyecanlıyım. Bence yılın en güzel zamanı benim kanalım için. <laughs> Aynı zamanda bizim için.
Christmas week.
E, dört aylık bir ayrılıktan ve hasretten sonra Aralık kavuştuğumuz ay. Aynı zamanda bugünün başka bir özelliği var benim için. Ee, çok uzun zamandır düşmem gereken bir kiloya düştüm. Ee, yirmi altı kilo verdim ve bugün ilk cheat day'im ve bunun Duru'ya denk gelmesi gerçekten.
Denk mi geldi? Ilgım son dönemde olayımı uzattı.
<laughs> Ya yemin ediyorum ki iki haftadır kilo veremiyordum. Durdu durdu durdu. Bugün bir gittim bir kilo dört yüz vermişim bir haftada. Ve tabii ki hamburgeri hak ettim ve akali yiyeceğiz. Bakın Temmuz ayından sonra ikimiz de, o da tabii yiyemiyor.
Maalesef. Hollanda köyünde böyle sofistike yemekler mutfakları.
Hollanda'da oldu. <laughs> Sadece Mac- McDonald's yiyor, yazık, kıyamam. Şimdi akali yemeye gidiyoruz. Çok çok güzel bir hafta olacak. Yine bir sürü e, planımız var uygulayabildiğimiz kadarını.
İnşallah.
Yılbaşında zaten yine beraberiz. Akali'de görüşürüz.
Ama o benim bildiğim yol olmamak ve şurada ciddi bir trafik kazası olmak.
<laughs> Ben şu an yürüyüşten şöyle bir çekiyorum da.
Aşkım ya. Çok gibi kaldı kesimiz. Sadece sağa açabiliyor muyuz? Sana açalım.
<laughs> Sahne ışığı gibi bir tek az solisti. Yani Çağlayan'dan Akmerkez nasıl otuz beş dakika olabilir?
Sıla var değil mi arkada?
Öğreniyorum. Evet, back vokal. Aklım buz gibi yine kaçtı. Bu ziyaret amacını aştı. Biz Duru'yla ilk kez Bir Yol Bu'yu beraber dinliyoruz. Çünkü çıktığında sen Hollanda'daydın. Ezbere bilmediğine de eminim. Öğreteceğiz on gün hızlandırılmış kurs.
Ya bazı sahnelerinde kendi şarkılarını söylemiyor hepsi.
Evet. Şu an ne söylüyor biliyor musun? yüzde yüz. S Y Ö ve defterli. Bir Yol Bu'yu her zaman söylemiyor. Bana ne ziyan ihtiyar yalanlarından. Oh, kendime. İnşallah söylemez de rezil olmaz.
Abi Gülşen hiçbir yerde çıkmıyor mu ya? Ben ölüyorum ya Gülşen.
Aşkım sadece Cahide. Sadece ben de ölüyorum yani.
Cahide.
Gidebiliriz. Balkonundan gidelim en kötü.
Evet abi görürüz, biz zoomlarız. Bir sonraki gelişimde Cahide'ye giderim.
Tamam.
Bunda Cahide'ye para kalmadı. <laughs>
Yine hiçbir saniyesini yayınlayamayacağım şeyler konuşuyoruz.
Sonra vloglar niye kısa? Aslında ben çekiyorum iki üç saat vlog. Ama on beş dakika. Oysanca yalanlar, geride kalanlar söyledi son kez. Aldı beni benden, sardı kollarına bak. İlk ısırığımı burada göstermek istedim. beş ay sonra. İnanamıyorum şu an bunun önümde olduğunu. Biraz izlesem mi?
Fotoğrafını çek.
Yemek yiyen köpek gibiyim.
Bak saygımdan senden önce başlamıyorum. Biraz çabuk yiyin.
Ha sen beni bekliyorsun. Bismillah. Ay Allah'ım.
Neredesin? Çok kibarsın. Şuramdaki ananas holika sos. Çok caydırıcı oldu ya.
Bir süre yemeyeceğim. <laughs> Bir süre bu hazzı yaşamak istiyorum.
Ben hayvan gibi yemek görüntülerim çıkıyor.
Ben birazcık aşk sarhoşuyum.
Ilgımı kaybettik.
O kadar güzeldi ki. Bu arada midemin ne kadar küçüldüğüne inanamazsınız. O kadar zor bitirdim ki. Çok zor. Yani hep şişiyorduk ama yani
Ben tekte yiyebiliyorum bunu.
dünyanın en küçük mideli insandır normalde kendisi. Ben üçüncü ısırıkta patlayacak gibi doydum ve beklemek zorunda kaldım. İnanamıyorum. Nereden nereye? Çünkü patates yemedi diyetisyenim. <laughs> Böyle salak aptal sırıtışımı izleyeceksiniz <laughs> bu vlogda.
Evet, bu haftaki ben buradayken olan lezzet turlarımızın ilk durağındayız. Ben dün gece on ikide indim. Daha İstanbul'a geleli yirmi dört saat bile olmadı ve Akali'deyiz.
Evet.
Bir de galiba Akali'nin üstüne bir after mekanı ya da bir kulüp bir şey açılmış.
Biraz mı?
Yani büyük partiliyorlar yani.
<laughs> Anlamadım ya. Evet, teşekkür ederiz. İlk cheat day'ime beş ay sonra yaşadığım
Şimdi Ferit'e gidiyoruz.
Duru pasta istedi de ben yemeyeceğim. Ben zaten tatlı değilim yani. Tatlıda hiç zorlanmıyorum gerçekten. İlk cheat day'ime şahit olduğunuz için teşekkür ederim. Benim için çok özeldi.
Peki bu diyet sürecine hakim mi vlog kanalı?
Yani iki üç videomda yani diyette olduktan sonra hep söyledim.
Ama hani ne kadar sıkı <laughs> diyette oldum falan.
Çok, yani sıkıldığımı söylemedim. Yani kimseyi yanlış yönlendirmemek için ben şunu yiyorum, şunu yemiyorum demiyorum.
Yani sadece üç haftada üç köftenin ne kadar zalimce olduğunu düşünün yani. iki üç haftada bir üç köfte yiyebilirsin.
Çok büyük bir andı benim için. Hani bunu normal bir hamburger diyet bozması gibi düşünmeyin.
Evet.
beş ay diyorum bir de bakın yarı yıl, yarı yıl neredeyse ya.
Hadi görüşürüz.
Konum bildiriyorum. Gözüken Girit ezmemle ocak başındayız. Bakın şu an Ali Ocak başındayız ve çok güzel böyle vegan bir menüleri var. Aynı zamanda e, bir sürü şeyin glutensiz versiyonunu da yapıyorlar. Yani mesela işte bir sürü pidenin, lahmacunun falan glutensiz halini yapıyorlar. İna- inanılmaz.
Benim bu geceki içeceğim şalgam. Benim içeceğim en sağlıklı şey sudur. <laughs> Biraz ve <laughs> şalgamımız. Soframızın güzelliğine bakın. Bu da Cemre'nin glutenli lahmacun.
Sen domatesli aşırı yiyorum. Biz yarım saattir glutensiz lahmacunu buliliyoruz.
Biz
Çünkü yani olayın amacına ihanet ediyor yani. Lahmacun yiyip şişmek istiyoruz.
kızım.
<laughs> Anladın mı?
Glutensiz lahmacunumu yiyorum bakın. Böyle bir dilim. Hoş bence. Ve de ben çok özlemişim.
Glutensiz lahmacun içiyorum.
Glutensiz lahmacun içiyorum ama değil mi?
Evet, tarzım benim bira ve glutensiz lahmacun.
Arkadaşlar bu vlog benim yemek görüntülerimle dolu. Ama Beyti'ye mi döndün? Aynen Beyti.
Ay yaşasın.
Önemli.
Ben Beytli'yi çok merak ediyorum. Tatacağım.
Duru Bird'den Sen lahmacun hakkınızı, hakkında görüşlerinizi alabilir miyim?
Ben bayağı beğendim. Ay kebabıma bakın. Sen de mi Ali kebap söylemiştin? Beyt geldi.
Sağ olun.
Of.
Bu bayağı iyi.
Arkadaşlar çok iyi.
Sen haklıyım.
Kötü kalpli arkadaşlarım katmer yiyor. Ay kanka gerçekten. Evet. Bu gece sahnem var. <laughs> Hazırlığımdan anlamış olacağınız üzere. Ee, Duru'yla Bengü'yü dinlemeye gidiyoruz. İnanılmaz mutluyum. Benim Bengü'yü dinlemeyi en <laughs> sevdiğim insan Duru çünkü.
Çünkü bütün şarkıları bilen tek diğer kişi o.
Ee, sen ve Rojbin. Siz ikiniz benim best Bengü dinleme arkadaşımsınız. Ee, çok heyecanlıyım çünkü Duru'yla artık senede böyle en fazla iki üç kere gidebiliyoruz. E zaten daha ne olsun tabii bir yandan ama <laughs> benim her ay gittiğimi düşünürsek Duru'yla üç kere gitmek tabii e, kalbimi kırsa da her gittiğimizde çok heyecanlanıyorum.
Çünkü Ilgım on dokuz kere gidiyor.
Büyük ihtimalle Bengü'nün de albümü çıkmadan önceki son Duru'yla dinlememiz. Çünkü albüm Şubat'ta çıkıyor büyük ihtimalle. Biz böyle her sene e, Aralık ayında tam böyle yılbaşına bir iki gün kala ya böyle otuz Aralık'ta ya da işte bugün gibi yirmi sekiz Aralık'ta onu dinlemeye gidiyoruz. Sanki böyle bir erken yeni yıl kutlaması gibi, yeni yıla böyle <laughs> Bengü'yle giriyormuşuz gibi falan filan. Ben de çıplak duruyorum yine. Bir tık uzağa gidip. Ay kabile küpeler. Çok hoşsun, gel. Fit check yapalım bir uzaktan.
Boyum yetmiyor ki.
Parmak ucuna çık.
Altında siyah etek var.
İkimiz de siyah <laughs> mini etek giydik çok gözükmese de. Ve benim bu üstümü, bu şahane e, sahne üstümü Sude'nin annesi sevgili Tuba teyzem dikti. Doğum günü hediyemdi. Yani bu kadar ben bir üst olamaz bu arada yani. Hani çok memnunum. Bir tık tabii bollaştı zayıflıktan öldüğüm için. Bir ay önce üstüme göre dikildi. Ona göre. Bir ayda bir ayda iki beden küçüldüm.
Herkes ayağını denk alsın.
Hazırız. Çok eğlenceli bir gece olacak.
Ben yine makyajsız duruyorum.
Line-up'ta görüşürüz inşallah.
Ah, mantı buldum.
Ayakkabı
Aşkım ateşten gömlek.
Ne yapıyorsun ya?
Bu araba park edişe ölmüşüm yani.
<laughs> Mesela hani
Benzin yakmasın diye o modda oturuyoruz kalorifer açmadan.
<laughs> bu ışık kaç dakika? Bak iki buçuk dakika <laughs> gözüküyor. E, dün Bengü bize ateşten gömlek söyledi de o yüzden hala onun etkisindeyiz. Şu anda da kuaföre gidiyoruz. Duru'nun saçlarını boyatmaya, yılda bir gelen o saç boyatma şeyleri, <laughs> sarışın olma.
Sarışın olma perileri.
Sarışın, sarışınlık bir hastalık.
Bunu görünce geliyor genelde.
Bir kere sarışın olan bir daha hep sarışın olur ve sarışın olmak ister. Ee, bu öyle diye düşünüyorum. Biz iki doğal sarışın <laughs> olmamıza rağmen Duru böyle senede bir ışıltı attırıyor. Şimdi yine o yüzden Sabit Ak <laughs> Sabit Akkaya'ya gidiyoruz.
Ki herkes doğal sarışın sansın. Yaza kadar mesela o sarıların rengi bir değişiyor falan, bir doğallaşıyor.
Evet. Birazcık da kestirecek. Ben bir işlem yaptırmıyorum. Bugün yanında e, seyirciyim.
Ben <laughs>
Belki fön. Bu arada dünle alakalı inanılmaz bir geceydi. Aşırı eğlendik. Bengü bizi <laughs> koparttı. Ee, yine nasıl denk geldi bilmiyorum ama line-up'taki de son sahnesiymiş şimdi. Şubat'ta Bengü'nün albümü çıkacağı için gece hayatına bir süre ara veriyorum dedi. Ee, yani iki ay, minimum iki ay bir kulüp sahnesi olmayacak. Ben önümüzdeki ay biletli bir konserine gidiyorum ama bilmiyorum bu şey kulüp sahnelerine ne kadar ara verir, ne zaman başlar hiç bilmiyorum. Böyle çok duygusal konuşmalar yaptı. Çok çok duygusal bir geceydi. Ha, Slow neredeyse hiçbir şey söylemedi. Çok az.
Evet.
Yani o işte Serserim Benimler, Sıla.
Aynen.
Hiç Sezen Aksu söylemedi dün. Ve full Gülşen söyledi.
Ne?
dört beş tane Gülşen şarkısı söyledi. İnanılmaz koptuk.
Yalın zaten. Yalın konseri.
Yalın zaten yani. Hani Bengü bir Yalın fanı. Ona <laughs> Ateşten Gömlek Joker'di. Gecenin Joker'i. Dün yine birazcık cheat day gibi oldu benim için. İçmeyecektim normalde. Alkol almayacaktım. Yılbaşına saklıyordum.
Ama içtim. Ama iyi de oldu. Son son line-up'tı yani, hani bilmiyorum albümden sonra line-up yapar mı? O yüzden iyi oldu. İyi bir kapanış oldu.
Ama mecburi içtiğini de anlat yani. Alkolsüz kokteyl yapmıyorlarmış.
Alkolsüz kokteyl yapıyordu bence. Ben Pinky'yi alkolsüz yapar mısınız diye sordum.
Bence genel olarak alkolsüz kokteyl yapmıyorlar.
Mocktail olmayan kulüp yoktur ya.
Ne?
Ne bileyim.
Line-up'tır o.
Gerçi olabilir ama hani Churchill içebilirdim her yerde içtiğim gibi. Hani ben de Cayma'ya
Harcama limitini doldurmak için yirmi beş tane Churchill içerken kızlar.
<laughs> ben de Cayma'ya zaten şey, ben şişe Churchill <laughs> açtırıyormuşum. iki litrelik Churchill. Bu ne yapıyorlar? Traktörle gelmiş şehir içine ya. Aa, iyi Berkay çalıyor. Çünkü repertuar bizim böyle ilk gittiğimiz zamanlardaki repertuarına benziyordu biraz.
Hı hı. Hayır. İlk gittiğimizde full Sezen falan. Bir gece falan.
Ha yani o hariç aynen. Kardan Adam'a girince. Ay Kardan Adam söyledi, delirdik. E, sadece nakaratını söyledi bu arada. Ama şey, eskiden Bursa'da Bongo'da söylüyordum dedi.
Vay be.
Bursalılar çok şanslı. Eskiden Bengü'yü Bursa'da dinleyenler çok şanslı olduğunu düşünüyorum. O erir üstüme erisin, ben çoktan sırılsıklam. Zaten aşk ne zaman doğru zaman, kollar hiçbir zaman olmuşum, ölmüşüm, bitmişim. Buradaki kardan adam kim acaba? Çok merak ediyorum.
Gülşen'in dating history'sine hiç hakim değilim.
Hiç. Beni parçalayan Gülşen şarkı. Gel Çarem. Bunu o kadar dinlemek isterim ki canlı bir şekilde.
Hadi gel çarem, hadi sev çarem.
Çok ağır bir şarkı. Yıllar sonra kavuştuğum Jennifer Aniston salatam ve yeni saçlarıyla Duru. Ya buranın dışında hiç belli olmuyor ama maşallah serer yerel oldu aşkım. Sarı fırtınam. Fırtınam, felaketim, hasretim. İnanılmaz oldu. Ama şu an yemeğine fokus.
Çok açım.
Gülşen Bubikoğlu. Çok heyecanlıyım. Atmosferden anlıyor musunuz ama şu an Aşkana'dayız Rojbin'le.
bin dokuz yüz kırk İstanbul.
<laughs> Ben beş sene olmuştur Aşkana'ya gelmeyeli. Çıtır mantı yiyeceğim. Tadacağım. Sadece tadacağım. Ya biz, ay evet asıl olay, biz aslında Sapır'a gidecektik. Nişantaşı Sapır kahvaltıya ama kahvaltı saatini kaçırınca atıştırdık birazcık. Kahvaltı menüsünden söyleyemedik tabii. Ee, sonra o bizi kesmedi tabii ki, yani tatmin olmadık. Rojbin'in de canı çok uzun zamandır Aşkana çekiyor diye. Yani üşenmedik gerçekten, Nişantaşı'ndan Etiler'e geldik. Ama niye üşenelim?
Ben de hayata yemek için gelmişim. Yemin ederim ben hayata. Ben şeyleri anlamıyorum.
Ben de.
Ben yaşamak için yorumcuları anlamıyorum.
Evet. Ben beş aydır öyle yapıyordum ve çok zor.
Ben yaşamak için yiyorum.
Yine anlamadım. Yani anlamaya çalıştım bu sürecin içindeyken <laughs> ama anlamadım. Ya o, o kafaya gelemeyeceğim sanırım. Ben da saçım karışık söyledi. Yarısı normal, yarısı Çıtır. Ay ışık, ışık çok kötü şu an. Neyse. Tat bakalım. Tepkini merak ediyorum.
Çıtırı tadayım. İlk zaten her şeyi biliyorum. Çek misin? Ilgım çok güzel. Ne olur hemen.
Tamam, hemen tadıyorum.
Bakın. Tereyağlıya bak.
Bu ne ya? Hı. Hı?
Güzel. Lezzet şöleni.
Ama çok sarımsaklı hocam. Aşırı kokacağız.
O zaman.
Boşver, öpüşecek birimiz mi var?
No.
Bu gece tek uyuyor musun? Tek uyuyorsun. Ben de tek uyuyorum.
Ben ben varken de tek oynadım.
Evet, buradan sonra başka söz kalmadığı için kapatıyorum. <laughs> Evet, bu köşeyi tanıdınız mı? Kız kıza köşemizdeyiz. Geçen sene burada kız kızayı çekmiştik. Ve official iki bin yirmi beşe girdik. Biz e, böyle bir aile saadeti içerisinde çok tatlı bir kutlama yaptık.
Bebek baktık falan.
<laughs> Bebek baktık. Birazcık şarap içtik. Böyle atıştırdık bir şeyler. O Ses Türkiye'ler izlendi falan. Öyle girdik. bir Ocak'tayız. Nasıl bir yıldı?
Güzeldi. Ben iki bin yirmi dördü bayağı yükseklere koydum.
Ben de. Ya benim için de öyle. Ya ben gerçekten
iki bin yirmi üç bayağı floptu çünkü benim için.
evet, bence de benim için de öyle.
Özellikle yirmi dördün ikinci yarısı.
Ya şöyle, iki bin yirmi dört benim için aşırı zordu duygusal olarak. Yani ben kendi kendimi böyle çok zorladım. Çok zordu ama çok da güzel bir yıldı. Yine de her şeye rağmen. Ya hiç kimse de böyle söylemiyor. Herkes çok sikko bir yıldı diyor. Yani bilmiyorum. <laughs> O yüzden
Yo, ben bayağı böyle Haziran'dan Aralık'a kadar olan periyotta da çok okeydim. Çünkü okul stresim bitmişti falan.
evet evet.
Bayağı iyiydim yani. İkinci yarısına bayağı best yıl ödülünü veriyorum.
Evet, benim için de A- aynen benim için de öyle, ikinci yarısı aşırı güzeldi. Bu işte zayıflama sürecim bilmem ne, böyle çok hayatımın güzel anlamda değişmesi falan. Ben, ben de çok memnunum. Ülke ve dünya için yine sikko bir yıldı. Gerçekten bok gibiydi ama bizim ikimizin özelinde de çok güzel bir yıldı. Biz mutluyuz.
Evet, global eventler dışında okeydi.
<laughs> Neyse, bu yıl yılbaşında gördüğünüz gibi evdeyiz. Geçen sene bir ev partisine gitmiştik.
Bir sene öyle, bir sene böyle <laughs> gibi.
Bir sene öyle, bir seneye inşallah yine kudurur.
Yani geçen sene saat beşte, sabah beşte Arnavutköy büfede ıslak yiyorduk.
Altıda. Ha, evet. Evet, altıda dönmüştük eve.
O yüzden bu sene ben birazdan uykum geldi, uyuyacağım.
Çok hoş bir yıldı. Çok mutluyum. Yine beraber girdik.
Tabii ki. Beraber gidiyoruz.
Ya seneye yurt dışına girelim çok isterim beraber.
Bana gelirsiniz belki.
Ama sen buraya geliyorsun Aralık'ta.
Tam yılbaşında gelmem, yılbaşından sonra gelirim.
Hmm. Herkese mutlu yıllar. Herkesin dilediğine kavuştuğu şahane bir yıl olsun. Hem de ülkemiz ve dünya için de öyle bir yıl olsun artık lütfen.
Evet.
Önümüzdeki günlerde görüşürüz. iki bin yirmi beşin ilk günlerinde. Duru ile zaten dört beş günümüz kaldı. Sonra yine dönüyor.
Görüşürüz.
Öncelikle günaydın. Günaydın. Şu an e, saat on iki olduğu için günaydın diyorum. Duru'yla İstinye Park'tayız. Bugün iki Ocak alışverişlerin e, mağazada başladığı gün. Sabah sekizde uyandık. Uyandım. Sabah sekizde uyandım. Benim bugün diyetisyen günümdü. Diyetisyenime gittim. Sonra sabahın köründe yollara koyulduk. <laughs> İstinye Park için. kırk beş dakikalık bir trafikten sonra İstinye Park'a ulaştık. Hedeflerimizi aldık. Ben jean almak istiyordum. Bir de biz alışverişe dün başladık bu arada. Dün de Akmerkez'deydik. O gün dünü çekmedim. Şimdi eve gidince e, alışverişimizi göstereceğiz. Birkaç online parçamız da var. Yani daha doğrusu iki tane tişört var online. Onlar artık Duru yokken gelirler. Ben Duru'ya artık bir sonraki gelişinde vereceğim onları. Alışverişe kısa bir mola verdi Zara canavarı. Zara canavarı kahvaltı bile yapmadı.
Zara canavarı kapatıcı bile sürmedi.
Zara canavarı makyajsız.
İndirimde bir şey denenmez.
Bence de denemez.
Alırsın eve, denersin, beğenmediğini iade edersin.
Aynen bence de. Konuştu Zara canavarı. <laughs> Deneyimli canavar.
Böyle kabine ürünleri götürüp bizim de işimizi baltalamayın. otuz saat o kabine giden ürün reyona geri gelmiyor.
Evet, sonra kabine gidip ürün arıyoruz gerçekten. Öyle yani, bayağı verimliydi. Biz hatırlarsınız geçen sene de vlog çekmiştim. Biz yine böyle iki Ocak'ta ama o zaman üç A V M. Zorlu, Akmerkez, İstinye Park. Hayır, Akmerkez Zorlu İstinye Park, pardon. Yeter bu kadar, hadi evde görüşürüz. Gördüğünüz gibi eve geldik. Ee, buraya alışverişimizi serdik, pek gözükmese de. Ee, şimdi bu minimal <laughs> alışverişimizi göstereceğiz. Duru'nunki yine asla minimal değil. Minimal diye kendini kandırıyor sadece.
Evet, Oysho'dan bir ikili çamaşır paketimiz var.
Evet.
Penti'den Ilgım'ın önerisiyle bir tane kızıl siyah diye bir şey aldık.
Çorap bir de mürdüm.
Bir de mürdüm aldık. Bir de topuklu ayakkabıyla giymek için pantolona Ilgım'ın Recep İvedik Gün teyzesi çorabı dedi, şu bilekte biten tül çoraplardan aldım ama hani siyah mesela topuklu giyiyorum.
Bu çok komik.
Siyah kumaş pantolon giyiyorum. Altına külotlu çorap giymem gerekiyor. Alttan.
Çorapsız giy.
O da bir tuhaf oluyor kışın alttan böyle hani full kalın kazak giyiniyorum.
Ha.
Ayaklarım çıplak gibi oluyor.
Ha, anladım.
O yüzden aldım.
Anladım.
Sonra Oysho'dan bir tane böyle
Çok güzel bir set aldı. Müthiş bir yeşil tonu.
arkası böyle bir bunun takımı işte tight.
Tight'ı.
Ben müthiş bir göstericiyim.
Evet, şimdi ben de aşırı gerekli olanları göstereyim. Gereksiz. Gerekli ama gereksiz. Ee, Çakra'dan <laughs> kendime çamaşır kokusu aldım. <clears throat> Bunu dün aldım. Akmerkez'den aldım. Çakra'da da her şeyde indirim vardı çünkü. Ee, odam güzel koksun falan gibisinden. Odaya da sıkacağım. Bir de benim en sevdiğim parfüm e, Burberry Her'ün tıpatıp aynısı. Muadili. Zara'nın Go For It. Ay keşke söylemeseymişim ya meşhur olursa. Neyse, benim zaten öyle milyonlar çok takipçim olmadığı için hiç önemli değil.
Hmm, bir kitlemiz yok.
E, Go For It'i çok seviyorum. Bunlar da indirimdeydi. Hatta anneme de aldım. Annem de çok seviyor. Biz de annemle niye kırk beş yaşındaki annemle aynı parfümü kullanıyoruz onu anlayamadım.
Annen, annen niye yirmi yaşındaki kızıyla aynı parfümü kullanıyor?
Şimdi kızlar, annem kırk üç yaşında bu arada. Beni döver. <laughs> İzlerse.
Evet, devam edebilirsin. Ay, bunu ben göstereceğim. Bu Duru'nun kazağı da. Ben çok e, talibim buna. Çok güzel böyle boğazlı bir kazak aldı. Böyle yırtmacı var. Böyle boğazı böyle ama katlanıyor tabii ki. Bu çok hoş. Benim gıdım hala olduğu için kendime çok boğazlı şeyler yakıştırmıyorum. O yüzden hmm, herkese aldırıyorum.
<laughs> Bu Oysho'ydu.
Bayılarak. Evet, o Oysho'ydu o kazak. Sonracıma ben dün yine Akmerkez Mango'dan ama bugün şeylere vardı. İstinye Park'ta vardı. Böyle gri bir triko mu? Kazak mı? Yani böyle çok ince ama çok da sıcak tutuyor.
Yani.
Yani dün bir giydim patladım ve hafif tabii ki transparan. Yani beni zaten ya transparan ya da pullu bir şeyle görebiliyorsunuz.
Aynen öyle. Zara'nın bu klasik body kumaşı var ya. Onun her çeşidini yapıyorlar.
Dalgıç kumaşı.
Bu böyle bir acı kahve.
Çok güzel. Evet.
Arkası yok. Böyle bir şey.
Çok güzel. Arkası hatta bir tık yani bayağı açık.
Oyuk geliyor.
Evet, yanlardan o kadar oyuk ki hafif şöyle göğüs altından geçiyor.
Hani bir beden büyük belki.
Yani göğsünü göstermiyor ama çok büyük memeli birinde bu arada gösterebilir.
Evet. Yine aynı kumaştan bir tane böyle bu sefer mavi gri bir bodysini aldık ama bunlar daha kaliteli bence.
Evet, karayaka.
Bunları çift kat dikiyorlar.
Bu çift kat, o tek kat.
Evet, o çok ince. Bir de Mango'dan bir e, vatkalı.
Evet, böyle.
Ama vatkalarını çıkaracağım tabii de yani şöyle bir.
<laughs> Koyacağım o fotoğrafı. Duru'ya vatka o kadar komik oluyor ki.
Çünkü yani küçük çerçeveli bir insanım yani.
Minyon, minyon bir insansın.
Minyonum çok komik oluyor bir anda sadece omuzlarım uzayınca. O yüzden böyle bir lacivert klasik kazak aldık Mango'dan. Ve benim aşırı gerekli şeyler alışverişim bitti.
Bitti. Ben şimdi bedenim aşırı değiştiği için ve kilo verdiğim için e, hiçbir jeanim ve hiçbir kumaş pantolonum olmuyor. O yüzden pantolon arıyorum ama böyle bir ay giyebileceğim pantolon da bir buçuk iki bin lira vermek istemiyorum. O yüzden Mango'da beş yüz altmış lira, aslında altı yüz liraydı da işte benim puanım vardı. Böyle bir e, Siena model. Ben bu modeli çok seviyorum. Böyle birazcık hafif bir <laughs> İspanyol. Yani İspanyol değil de paçaları geniş, üstü dar, paçaları geniş bir jean aldım. Şu an bedenim gerçekten tam ne bilmiyorum. Yani Zara'da kırk dört büyük geliyor ama bu kumaş şey bu kot pantolon kırk dört tam oldu.
Evet.
Ama bir ay sonra kırk dörtte bol oluyor. Yani çok güzel.
Bayağı güzel bunun rengi.
Yani yazın kırk sekiz elli alıyordum. Siz düşünün.
Yani.
Şimdi kırk iki kırk dört. Benim şu an kırk üç bu arada.
kırk üç.
Dur, paçalarını bir türlü gösteremedim. Boyumuz kısa, pardon. Heh, böyle. Böyle bir jean. Kapattım. Bu indirim alışveriş. Aa, kapatmadık. Zara'dan tişört aldık.
Dumbolu tişört aldık.
Yani bakın o kadar güzel ki. Tabii Duru yetişemeyecek ona. Çünkü online aldığımız için.
Kargo yetişmeyecek.
Evet.
Ama mesela şey çok iyi. Ben de bir tane terlik aldım Zara'dan. Bir de bir tane ne aldım?
İstanbul'dan mı aldın?
Evet. Ona da yetişemeyeceğim ama yazlık şeyler aldım işte.
Tatlı. Bakar mısınız? Dumbolu. Ve böyle mavi gri. Tabii dün biz bunu elledik mağazada.
Güzeldi yani ama kalın.
Evet.
Mesela böyle Haziran Temmuz'da giyemezsin.
Ah ben bir tane mini etek aldım. Onu buradan mı aldım, oradan mı aldım? Aa oradan aldım.
Oradan aldım.
Buradan ne aldım? Ha, buradan bir tane yelek aldım yine acı kahve.
Buradan mağazadan aldıkları yetmiyor. Hollanda Zara'dan, bir de Türkiye Zara Online'dan da.
Ve bir trench coat aldım, çok komik dün.
Aa, Mango'dan. Aa.
O şu an terziye verilecek, ölçüsü falan alındı.
Evet, uzun bir trench coat aldı Duru.
Evet ama kendi boyuma göre uzun yapacağım onu.
Gördüğünüz gibi burada beş parça gözükse de aslında total on beş parçalık bir alışveriş.
Evet, gizli bir şey var böyle gittikçe düşündükçe artan.
Tabii. Yarın da Duru'yla son günümüz. Yani cum- cumartesi sabahı aslında son şeyimiz ama gün sayılmaz.
Evet ama çok erken kalk.
Çok evet erken kalkıp hemen havalimanına bırakacağız. Görüşürüz. Teşekkür ederiz. O gün geldi. <laughs> Bavul yapıyoruz.
Ya beni bu kombinimle çekme dedim.
Duru, bavulun en şey must parçaları. Bu da bakın bavulumuz. <laughs> Duru'nun Çakra'dan aldığı ev terliği. Duru şimdi çok amelli çoraplarını ayırıyor.
Benim peki premier çorabımın da olması. Yani benim bir trendsetter olmam da. Bak eski paketlemede.
Sen aşkım penti çorabı kadın ne çıkardıysa alıyorsun yani.
Ben pant çorap bağımlısıyım.
Yapıyorum yapıyorum geliyor böyle atıyor. <laughs> Dur şimdi. Bunları kutularıyla mı? <laughs>
Ama bak yani
Tamam, bu yeni, bu sıfır. Bunu açmayalım zaten de.
bunlar ne peki? <laughs>
Ay.
Ben bu
Çek onu da kaldır. Ha. Bunlar kırılması zor. <laughs> Valizin must parçaları. Bence çok iyi oldu. Şu kajular çok iyi duruyor. Bu sabah yolculadık. Ben de şimdi vlogumu editliyorum bir an önce paylaşmak için. Benim de tam iki gün sonra altı Ocak'ta finallerim başlıyor ki on yedi Ocak'a kadar final haftam yani. Ama ondan sonra ocağın son haftası çok tatlı ve çok güzel planlarım var. Ocağın son haftası çekeceğim. Zaten okulum da hani tatile girdi şu an. Şubat ayının on yedisine kadar tatildeyiz. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yılın ilk videosu oluyor bu da. iki bin yirmi beşin. Yine bu yıl inanılmaz güzel vloglar yükleyeceğim. Çok güzel anılarımı buraya kalıcılaştırdığım müthiş bir sene olsun. Ee, çok teşekkür ederim. Bu iki bin yirmi dörtte de beni izlediğiniz için. Ee, beni izleyen herkese, beğenen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz.